Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi detaylı olarak mikroskopumuzu inceleyeceğiz. Hadi açalım.
Ee, öncelikle bir arkadaşlarına mikroskobu açmadan kutusunu bir göster, ismini çevir. Bir bakalım Melis'ciğim. Ee, bu optik mikroskop seti, bilim ve oyun e, optik mikroskop seti e, Clemantoni e, marka oyuncak aldık. E, tabii ki de profesyonel bir mikroskop seti değil ama hani başlangıç seviyesinde, hatta Melis için birazcık daha e, e, büyükler için, Melis şu anda e, bunu merak ettiği için aldık ama dokuz yaş üstü olarak geçiyor. E, şimdi bir açalım. E, sonuçta e, neler varmış içinde sizlere tek tek tanıtalım.
Bu arada biz bunu, bununla soğanı, in, soğanı inceledik, kabuğunu inceledik. Güneş gibi değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Evet ama güneş gibi.
İçinden e, bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Optik mikroskop. Şöyle bir kullanım kılavuzunda var. İçindekiler mikroskopumuz var. Bu laboratuvar te test kapları var. Petri kabı deniyor. Deney kapları var. Tıpalı deney tüpleri var. Şuradan görebilirsiniz. Petri kabı bir adet. Evet, bu da mikroskopumuz. Evet Melis'ciğim.
Bu da deney tüpü.
Bunlar da deney tüpü. Deney tüpü iki tane var. Bir de burada çocuklar için plastikten böyle çok e, profesyonel değil, plastikten oyuncak gibi bir cımbızı var.
Evet. Camında oyuncak için değil baba.
Evet. Bir de burada tabii e, mikroskop kullananlar var mıdır bilmiyorum ama daha önce e, bu gerekli e, görmek istediğimiz işte soğan kabuğu vesaire olsun. Bu lamelin üstüne koyduktan sonra bu, bunun üstünü örtüyorsunuz, ıslattığınız zaman yapıştırıp öyle bakıyorsunuz.
Lamel, lamel ne demek tanıtabilir misiniz?
Burada iki tane lamel var. Testleri bunların üstüne koyup ve daha sonra mikroskopta bakmaya yarıyor. Burada bir tane e, Melis'ciğim verir misin? Büyütecimiz var. Basit bir şey. Şöyle. Bu herhalde daha cisimlere şeye bak, bakmaya yarıyor. Büyük cisimlere. Bir tane de e, yedek e, mikroskop ampulümüz var.
Ne yapayım?
Onu da gösterelim Melis'ciğim. Ampulümüzü de gösterelim. Bir tane de yedek ampul şu şekilde çıkıyor içinden.
Baba bir şey söyleyeyim.
E, mikroskopumuzu da alalım.
Baba bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin Melis'ciğim.
Sanki bu videoyu Sen yaptın.
<laughs> Evet, ben sadece tek tek parçaları tanıtayım. Sonra sen arkadaşlarına nasıl olacağını gösterirsin. Mikroskopumuz burada bu şekilde. E, yedek ampul var dememin sebebi zaten normal ampul buraya takılıyor. E, burada bir ampul üstünde geliyor. Sadece batarya takmanız gerekiyor. İki tane iki A pille çalışıyor. E, şu şekil. E, buraya da koyup e, şeyden de bakıyorsunuz. E, üç zoom'u var. yüz x, üç yüz x ve altı yüz x olarak altı yüz x de çok yakınlaştırıyor ve güzel gösteriyor.
Baba.
Bir de burada kartları var. Şu şekilde size böcekleri vesaireleri ya da mikropları, aa, organizmaları, mikroorganizmaları arkasında da tanıtan yazıcı, yazılar var.
Bir şey söyle.
Burada mikroorganizma resmi, burada da mikroorganizmanın ne olduğunu size gayet güzel açıklayan kartlar koymuşlar.
Baba bir şey söyleyebilir miyim?
Evet Melis'ciğim.
Hem şey şu, hem şu, hem şey biliyor musun baba? Şu sinek gözü.
Evet, çok enteresan şeyler var.
Bu da kelebek dili.
Evet. Set gayet güzel, kullanışlı.
Hı hı.
Fakat tabi birazcık ilgi ve zaman ayırmak gerekiyor. Burada başlangıçta kullanım kılavuzunu alabilir miyim Melis'ciğim? Ha, buradaymış.
Kolumu.
Tamam. Şimdi tabii biz de çok fazla bir şey anlamadığımız için ilk başta hani e, aldık ama çok böyle e, hemen profesyonel olarak yaklaşıp da bir şeylere bak, e, bakmak istemedik.
Bu, bu
Yanlış bir şey yapmayalım diye. İşte suya bak, akvaryum suyuna baktık içinde. Ama çok enteresan şeyler görülebiliyor. Canlı mikroorganizmalar da görülebiliyor. Bir de onun dışında kullanım kılavuzunda size burada e, nasıl kullanacağınızın e, yanında bir de şurada şey vermiş. İşte mesela e, eldoğa bitkisi, işte soğan bitkisi,
elli
marulu koyarsanız nasıl gözükür, İşte marul epidermisi vesaire şeklinde.
baba.
İşte hindiba, soğan.
Arkadaşlar çok önemli bir şey söyle.
Bu preparatlarla ilgili e, biz bir, bir sürü örnek vermiş. Evet Melis'ciğim, söyleyebilirsin.
Baba önemli bir şey söyleyebilir miyim? E bir şey, tabii bunu aldığınız zaman e, bu büyüteci ya, e, şey, güneşe tutmamalısınız, yangın çıkarabilir.
Evet tabii. Melis en çok büyüteci beğendi. Mikroskoptan daha çok beğendi diyebiliriz. Ama tabii kızım çok güzel bir uyarı yaptı. Büyüteçle hiçbir şekilde, e, büyüteçle, teleskopla hiçbir şekilde güneşe direkt olarak bakılmaz. Yoksa gözlerimiz yanar. Teşekkür ediyoruz Melis'ciğim böyle bir bilgi verdiğin için.
Bir de yangın çıkarabilir.
Evet, bir yerde kalırsa da sabit olarak yangın çıkartabilir.
Ee, biz şu anda mikroskop setini açtık. Ee, kutusu vesaire çok şık. Tabi zaten Clementoni'nin her zaman oyuncakları güzel oluyor. Özellikle bu deney setleri. Ee, daha sonra bir ölçüm alıp hani video çekebilir miyiz? Ee, görsel olarak mikroskopta nasıl gözüktüğünü bilmiyorum. Onunla ilgili daha sonra bir video paylaşırız.
Bu arada çekelim.
Ee, ama Clementoni'nin e, bizde robot oyuncağı da var, eğitim oyuncağı. Çok güzel. E, kodlama ile ilgili çok güzel e, şeyler öğretebiliyor çocuklara.
Bir gün, bir gün onu
Melis çok güzel yapıyor. Onunla ilgili de bir video çekip paylaşacağız. Teşekkür ediyoruz bizi seyrettiğiniz için Melis'ciğim.
evet robotumuzun videosunu da bir gün çekeceğiz annemle ya da babamla. Bu arada yeni kameramla çekiyoruz. Mikroskop mikroskopumuzun şeyini yaptık. Bu arada bu tutu tutacaktı, bu tutacaktı teleskopumuzu e, tutacak.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.